Merhaba genç, Mozaik Yayınları'nın YouTube kanalına hoş geldin. 8. sınıf matematik soru bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün seninle üslü ifadelerde 5. testimizi çözeceğiz. 5. ve 6. testimize dikkat. Üslü ifadelerle ilgili LGS buradan soru sormayı çok seviyor. Şimdi hadi gel sorularımıza birlikte bakalım. Evet, birinci sorumuzda ilk başta bir bilgiyle başlamış. Demiş ki bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Artık çözümleme ile ilgili soru çözeceğiz. Son yıllarda düzenlenen olimpiyatlarda atletizm dalında 1500 metre koşu yarışmasında atletlerin koştuğu süreler sırasıyla aşağıda verilmiştir. Bakınız arkadaşlar, Faslı, Kenyalı, Cezayirli, Kenyalı ve İspanyalı atletler koşmuş, bitirdiği süreleri vermiş. Şu Kenyalı arkadaşın bitirdiği süre verilmemiş. Bize diyor ki buna göre dördüncü olan Kenya asıllı Noah isimli atletin koştuğu sürenin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dördüncü sırada. Dördüncü sırada arkadaşlar şunlarla ilgilenmiyorum. Şu ikisinin arasında bir sürede olmalı. Bunu da anlamanın en iyi yolu çözümlemeye gitmek değil, çözümlenmiş sayıları tekrar normal bildiğimiz ondalık gösterime çevirmektir. Arkadaşlar adam asmaca yöntemi var ya, benim en sevdiğim yöntemlerden birisi adam asmaca yöntemi. Bakın tık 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 3 tane tam kısma, 3 tane de ondalık kısma basamak açtım. Şimdi teker teker sayılarımı yerleştiriyorum. Hatta bunların üzerine sayıların kuvvetlerini de yerleştirsem çok güzel olur. Şu 10'un 0. kuvveti, 1. kuvveti, 2. kuvveti. Yani bakın ne diyoruz? Birler basamağı 10'un 0. kuvveti nedir? 1'dir. Hocam onlar basamağı 10'un 1. kuvveti nedir? 10'dur. Hocam yüzler basamağı 10'un 2. kuvveti nedir? 100'dür şeklinde hemen basamaklarımı açıyorum. Şurası da hocam 10'da birler basamağı 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 10 edecek. Hocam yüzde birler basamağı ikinci basamak 1 bölü 100 yani 10 üzeri eksi 2. Şurası da 10 üzeri eksi 3 yani binde birler basamağı olacak. Onlara da yazalım hemen. Onları da şöyle farklı renkle yazalım. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bu yazdıklarım onun kuvvetleri arkadaşlar. Hemen soruma bakıyorum şimdi. A seçeneğine bakıyorum. Yüzler basamağı hocam 2. Hocam bakın 10 üzeri 1 yok. Onda birler basamağı 0. Birler basamağı 7. Yazdım. Onda birler basamağı 4. Yüzde birler basamağı 5. Yani 27 tam yüzde 45. Bakıyorum 207 tam %45. Bu aralıkta olabilir mi? Bakıyorum. Olabilir hocam. Hangisi olabilir? Cevap Adana çıkıyor. Diğer seçeneklere de bakalım. Hatta yazmaya devam edelim. B seçeneğine bakalım. Hocam yüzler basamağı 2. Hocam onlar basamağı yok. Bakın 10 üzeri 1 yok. 10 üzeri 0. Burası 0 olacak. Burası 8 olacak. Hocam onda birler basamağı 9. Hocam yüzde birler basamağı 6. Bakın arkadaşlar 208 tam %96 buradan bile daha geç bir süre. O halde bu dereceyi almış birisinin 4. değil 5. olmasını beklersiniz. Yani burada İspanyalı atletin ne olmasını bekliyorsunuz? 4. olmasını bekliyorsunuz. Bu olamadı. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Tık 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 tık. Hemen adam asmaca. Hocam yüzler basamağı 2. Onlar basamağı yok. Birler basamağı bile yok. 200 olmadı. Bu adamın birinci olmasını beklersiniz arkadaşlar. Zaten 200 saniyede tamamladıysa. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hemen işaretledim. Hocam yüzler basamağı 2. Onlar basamağı yok. Birler basamağı da yok. Bu arkadaş da gitti. O halde D şıkkının da birinci olması lazım. 200 saniye. Küsuratı önemli değil. Adam 200 saniyede koşmuş. Cevabımızı A olarak işaretliyor ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Arda kırtasiyeden bir defter almıştır. Defterin arkasında aşağıdaki barkod numarası yer almaktadır. Bakınız bir barkod numarası var burada. Bu barkod numarasıyla ne yapacağımıza bakacağız. Barkod koduna sahip defterin numarası. Şimdi numara bulacağız. Bakınız arkadaşlar 4 çarpı 2 üzeri 0. Yani şurayı 2 üzeri 0 ile çarpmış. Şurayı 2 üzeri 1 ile çarpmış. 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 3 ile kuvvetlere birer ekleyerek çarpmış. Bu şu anlama geliyor. 2'nin kuvvetlerini şuraya yazarsam 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde gidecek. Sonra elde ettiği sayıyı topluyor ve bizim için bir sayı buluyor. Bu da defterin numarası oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 23 numaralı defterin barkod numarası olur demiş. Arkadaşlar tek tek seçenekleri deneyeceğiz. Hemen bakalım. Şurası 3 çarpı şuradan başlıyorum 2 üzeri 0 artı 0 çarpı 2 üzeri 1 artı 1 çarpı 2 üzeri 2 artı 2 çarpı 2 üzeri 3 olacak. Şurada 0 ile çarpılan sayı 0 çıkacak. Toplama işlemine göre etkisiz eleman bir anlamı yok. O halde şuradan işlem yapmaya başlayalım. Şurası 2 üzeri 0 1, 3 kere 1 3 eder. Burada bir sayı yok. 2 üzeri 2 4, 4 kere 1 4 edecek arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyorum. Burası 2 üzeri 4 etti. Bu da 16 edecek. 16 topladığım zaman 4, 16 daha 20, 3 daha 23. A seçeneğinde cevabımızı bulduk. Demek ki 23 numaralı defterin barkod numarası A seçeneğindeki barkod numarasıymış. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Üçüncü sorumuzda bir markette satılan 5 farklı ürünün fiyatının çözümlenmiş hali tabloda verilmiştir diyor. Bu markette 250 TL ve üzeri. Şimdi arkadaşlar 250 TL falan diyor da çözümlenmiş haliyle biz işlem yapmayacağız. Biz ne yapacağız? Bunları bildiğin ondalık ifadeye dönüştüreceğiz. Hemen deterjanın ürününü yazalım. Şimdi hatırlayınız nasıl yapmıştık? Tık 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 virgül tık tık tık. En fazla bu kadardan sorumlu oluruz zaten. Şimdi bakıyorum. Burası 0. Burası 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 yaptım. Hocam şurası onlar basamağı 8. Hocam şurası birler basamağı bakınız 3. Virgül attım. Şurası onda birler basamağı 9. 83 lira 90 kuruş. Hemen ifadeyi çeviriyorum. Hocam bakın burada yüzler basamağı var. 1. Hocam hemen onlar basamağı var. 3. Birler basamağı var. 9. Ondalık basamak yok. O halde yazmama gerek de yok. Devam ediyorum. Onlar basamağı 7. Birler basamağı 2. Onda birler basamağı 9. Yüzde birler basamağı 9. Tam market indirimi. 72.99. Un fiyatına bakacağım arkadaşlar. Bakınız 10 üzeri 2 var ama bir tane var. Dolayısıyla buraya 1 yazıyorum yüzler basamağına. Onlar basamağına da 1 yazıyorum. Birler basamağına da 1 yazıyorum. Neden? Burada birer tane 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, 10 üzeri 2 var. Burada bakıyorum onda birler basamağında 9 tane var. Ve yüzde birler basamağında da 9 tane var. 111 lira 99 kuruş un oldu. Peynirime bakıyorum arkadaşlar. Hemen bakın burada onlar basamağı var 4. Birler basamağı var 5 ve onda birler basamağı var 9 şeklinde ifadeyi aldım. 250 TL ve üzeri alışveriş yapan müşterilerine özel indirim sunmaktaymış bu market. Güzel. Marketten 30 TL tutarında alışveriş yapan Fatma Hanım tablodaki hangi iki ürünü satın aldığında özel indirimlerden yararlanabilir? Bakın şimdi 250'den 30'u bir çıkardım arkadaşlar. 220 liralık daha alışveriş yapmalıyım ki ben özel indirimlerden faydalanabileyim. Şimdi bakıyorum tek tek seçenekleri deneyeyim. Yağ ve şeker. Yağ neredesin? İşte buradasın. 139 lira. Şeker neredesin? 72 lira. Arkadaşlar ikisini toplarsam 220 lira yapar mı? Hemen kabaca hesabını yapalım. Bakın 140 olsa burası, burası da 70 olsa 210 yapar. Daha 220'ye bir onluk daha lazım. Dolayısıyla bu iki arkadaş toplamı 220'yi geçemedi. Dolayısıyla devam ediyorum. Un ve deterjana bakalım arkadaşlar. Un neredesin? 111 lira 99 kuruş. Deterjana bakıyorum 83 lira 90 kuruş. Hocam burası 84 olsa, hatta 90 olsa, burası da 110 lira olsa toplarsam 200 lira yapacak. Yine 220 lirayı geçemedim. Hocam deterjan ve şekere bakacağım şimdi. Deterjan neredesin? 83 lirasın. Şeker neredesin? 72 lirasın. Siz daha 100'er lira olsanız bile 200 lira edeceksiniz ve Maalesef indirimli ürünü almaya yetecek durumda değilsiniz. Deterjan ve yağ bakacağım arkadaşlar. Hemen deterjana bakalım. 83 lira. Yağ bakalım 139 lira. Şimdi burası 140 lira olsa, 83 lira olsa burası 220 lira olacak. Burası olabilir. Tam sonucu elde etmek için, kesin konuşmak için toplayacağım. 139 virgülü yok. Burası 9 kuruş devam ediyor. Virgülü kaydırdım. Burası 2. Elde var 1. Burası 4. 8, 4 daha 12. Bir daha 222 lira. Evet, 220 lirayı geçti. O halde D seçeneğindeki deterjan ve yağ alırsam indirimi kapabilirim. Yok, Fatma Hanım kapabilir. Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yarıçapı R olan dairenin çevresi 2pi R formülüyle hesaplanır. Gene bize çevre formülünü vermiş. Şimdi bakalım ne sormuş. Yukarıda her birinin çevresi 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Arkadaşlar 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 aslında bir çözümleme terimidir. Hemen yazalım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yani şu ifade bana onda birler basamağı 6 olduğunu söylüyor. Tam kısmının olmadığını söylüyor. O halde şu arkadaşla santimetre eşit uzunluğa sahip olacak. Çarptığım zaman 0 tam onda 6 çıkacak. Güzel. Eş dairelerden oluşan, bakın çevresi bu kadarmış. Hocam bana çevresi lazım değil. Bana bu genişlik lazım. Bu da çap eder. O halde 2 pi r formülüyle ben yarı çapı bulabilirim. Burası 6 idi. 6R eşittir. Yani çevresi eşittir. 0 tam onda 6. Her iki tarafı da 6'ya bölersem R eşittir 0 tam onda 1. Hocam yarı çap buydu. 2 ile çarparsam 0 tam onda 2 de benim için çap olmuş oluyor. Şimdi devam edelim sorumuza. Bizden ne istiyor? Eş dairelerden oluşan ağrı kesicilerin bulunduğu dikdörtgen şeklindeki tablet verilmiştir. Dairelerin birbirine olan mesafeleri ve tabletin kenarlarına olan mesafeleri eşittir. Hepsi A uzunlukta verilmiş. A uzunluğu dairelerden birinin çapına eşit olduğuna göre. Ha hocam bu A da bizim için 0 tam onda 2 santimetre imiş. Tabletin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden çözümlenmiş hali. Hemen çevreyi bulalım hocam. Bakalım. Hocam bir tane, iki tane. Bu da A artık değil mi? Zaten birbirlerine eşit olduğu söylendi bize. Şimdi şu uzunluğu karşılık gelecek. Şuradaki uzunluğu hesaplamaya çalışıyorum. Bir tane, iki tane, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani 0 tam onda 2'den 11 taneyi çarparsam 2 tam onda 2 santimetre benim buradaki uzun kenarım. Hocam 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada var. Hocam 0 tam onda 2'yi de 5 ile çarparsam 1 eder. 1 santimetrede burada bir uzunluk var. Ben bu iki uzunluğu toplayıp 2 ile çarparsam çevreyi bulurum. 1 artı 2,2 eşittir 3,2. Bu uzunluğu da 2 ile çarpıyorum çevreyi bulmak için. O halde 6,4 olacaktır. Bunun da bize çözümlenmiş halini soruyor. O halde arkadaşlar 6 çarpı bir tane onlar basamağı artı 4 çarpı bir tane onda birler basamağı hocam şeklinde yazıyorum. Ve bunu seçeneklerimde arıyorum. Bakıyorum Denizli şıkkına koymuşlar. Cevabımız Denizli olacak dördüncü sorumuz için. Beşinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda iç içe çizilmiş çemberlerden oluşan bir helikopter pistinin üstten görünümü verilmiştir. En içteki çemberin uzunluğu 1560 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre. En dıştaki çemberin çap uzunluğu ise 192 çarpı 10 üzeri eksi 1 metredir demiş. En içteki çemberin çap uzunluğu. En dıştaki çemberin çap uzunluğu. Şimdi bakın arkadaşlar şurada 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 fark var. Buna göre aradaki çemberin çap uzunluğunun metre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakınız. Burada birbiri cinsinden yazmayı kullanacağız. 1560 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burada sayılar arasında basamak, daha doğrusu şuradaki çarpanla şuradaki onun kuvveti arasındaki basamak alışverişini, transferini iyi anlarsanız bu konuda çok rahat edersiniz. Bakın formülü veriyorum. Sizin bu onun kuvvetindeki sayı atıyorum 5 olsaydı burada 5 tane daha 0 olduğuna işaretti. Eksi 2 olduğuna göre bu tarafa doğru daha 2 tane daha borcu olduğunu söylüyor. Arkadaşlar sistem basit. Buradan basamak alıyorsanız her bir basamak için onun kuvvetine 1 ekleyeceksiniz. Her bir basamak için. Eğer buraya basamak veriyorsanız cebinizden vermeyeceksiniz. Nereden alıp vereceksiniz? Buradan eksilterek alıp her bir basamak için bir kuvvet eksiltip buraya vereceksiniz. Şimdi bakalım. Ben buradaki kuvveti 0 yapmaya çalışacağım. Niye hocam? 10 üzeri 0 dediğim sayı 1'dir. Çarpma işlemine göre etkisiz elemandır. Kuyruktan kurtulmuş olurum. O halde buraya 2 basamak verebilmek için, 0 yapabilmek için buradan 1, 2 basamak alacağım. Burası 15,6 haline gelecek. Arkasında da 10 üzeri 0 kalacak ama bunun benim için artık çarpma işlemine göre bir önemi olmadığı için, 1 olduğu için yazmama gerek kalmayacak. Burası 15,6 metre. Neydi? En içteki çemberin çap uzunluğu. Şimdi en dıştaki çemberin çap uzunluğuna bakalım. 192 çarpı 10 üzeri eksi 1. Hocam bir tane buraya vermek için şuradan bir tane alacağım. 19,2 çarpı 10 üzeri 0 olacak ama bunun benim için artık bir önemi yok. Çünkü 1 etti çarpma işlemine göre etkisiz eleman metre. Yani bakın arkadaşlar, benim aradığım sayı 15 tam onda 6 ile 19 tam onda 2 metre arasında bir sayı olacak. Hemen seçeneklerimi çözümlenmiş halinden kurtarıyorum. Bakınız Birler basamağı 7, onda birler basamağı 7. Benim böyle bir ara çemberim olamaz. Hemen diğerine bakıyorum. Birler basamağı 9, onda birler basamağı 8. Bu da kurtarmadı. Hemen bakıyorum. Ha dur, yanlış bakıyorum. Yarı çap uzunluğu verilmiş. Bunlar benim için neydi? Çap uzunluğuydu. O halde hemen şöyle yapsam daha iyi olacak gibi. Bunları yazalım. 7,7 idi. 2 ile çarptım arkadaşlar. 7,7'yi 2 ile çarparsam ne edecek? 15,4 edecek. Bu aralıkta mı? Hayır. 15,4 buradan küçük. Yine A seçeneğim olmadı. Devam ediyorum. Şurayı hesaplayayım. 9,8'di yarı çap uzunluğu. Çap uzunluğuna gitmek için bunu 2 ile çarpmam lazım. O halde ne olacak? 19,6 olacak bunu 2 ile çarparsam. Bakıyorum bu sefer de bu taraftan daha dışarıya gitti. O halde B seçeneği de benim için olmadı. Şuna bakalım. 9,1 birler basamağı 9, onda birler basamağı 1. Hocam 2 ile çarptım ben bu arkadaşı. Ne olacak? Burası 18,2 olacak. Hocam sanki yakaladım. Bu ikisinin arasında 18,2 cevabım Ceyhan olacak. Ama ben D seçeneğimi de bakacağım, ne olur ne olmaz. Birler basamağı 9, onda birler basamağı 9, 2 ile çarptım. 19,8 oldu. Evet, gerçekten de bu büyük sınırdan çıktı. Cevabımız Ceyhan olacak. 6. sorumuza geçiyorum. Aşağıda kenar uzunluğu verilen ve 8 eş parçaya ayrılmış bir kare gösterilmiştir. Bakınız kenar uzunluğu da verilmiş 1,2 metre şeklinde. Parçalardan 2 tanesini boyayabilmek için 3 kutu boya kullanılmıştır. Hocam parçalardan 2 tanesi ne demek? Bakın işte şuradaki kare demek. Yani tam dairenin 4'te 1'i demek. Buna göre aynı boyanın bir kutusu ile boyanabilecek alanın metrekare cinsinden bir kutusu ile. Hocam önce ben şurayı 0,6 0,6 olarak işleme alıyorum. Ve bunlara çarpıyorum. 0,6 çarpı 0,6. Hocam burası da 0 tam %36 etti. Ne etti? Bu metrekare. Ben burayı 3 kutu boyayla boyuyorsam bir kutu boyayla bunun 3'te 1'ini boyarım hocam. 3'e böldüm 0 tam %12. O halde bunun da çözümlenmiş halini soruyor. Bakınız birler basamağı olan seçenekleri hemen burada eledim. Burası onda birler basamağı. Bir tane onda birler basamağı olacak. Artı 2 tane de yüzde birler basamağı olacak. Cevabımız Bursa, ben buradayım diyor. 7. soruya geçiyoruz. 4 sondaj makinesi operatörünün her biri farklı noktalarda birer kuyu kazarak su çıkarmak için çalışmaktadır. Bakınız A makinesi, B makinesi, C makinesi, D makinesi. Kazılan derinlik, suyun bulunduğu derinlik. Şimdi suyu bulacağız arkadaşlar.
Yukarıdaki tabloda operatörlerin mola verdikleri anda kazılan derinlik ve suyun bulunduğu derinlikler verilmiştir. Yukarıdaki tabloya göre hangi makine operatörü suya ulaşmaya en yakın mesafededir? Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi asla çözümlenmiş işlemler üzerinden işlem yapmıyoruz. Hemen kazılan derinlik ve suyun bulunduğu derinliği şurada A makinesi için hemen bir ondalık sayıya çevirelim. Çözümlenmiş halinden kurtulalım. Bakın onlar basamağı 3, birler basamağı 0, onda birler basamağı bir tane onda birler basamağı var. Suyun bulunduğu derinliğe bakalım arkadaşlar. Hatta bunu ters yazsak çok da güzel olur. Çıkarma yaparız. Suyun bulunduğu derinliğe bakalım. Onlar basamağı 5, birler basamağı yok. Burası da onda birler basamağı da 5. Hemen B için bakalım şimdi arkadaşlar. Suyun bulunduğu derinliğe bakalım. 8, birler basamağı da 4. Burada ondalık kısım yok. Kazılan derinliğe bakalım arkadaşlar. 6, 3, virgül 8. C'sine bakalım. Önce suyun bulunduğu derinliği hesaplayacağım. 5, 3, 53. Buraya bakıyorum. 32 tam onda 4. 32 tam onda 4. D makinesine bakıyorum. Önce suyun bulunduğu derinliğe bakalım. 41 tam onda 2. 41 tam onda 2. Burası da 20 tam onda 4 arkadaşlar. 20 tam onda 4. Hangisinin daha yakın olduğunu bulabilmek için güzel bir çıkartma işlemi yapacağım. Şurası 4. Burası da 20. Burası 20 tam onda 4 metre. Şuraya bir 0 koyuyorum arkadaşlar çıkartma işlemi yaparken. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 0 kaldı. 2 kaldı. 20 tam onda 2 burası çıktı. Şuraya bir 0 koyuyorum. Şurası 6 oldu. Şurası 0 oldu. Burası 2 oldu. Hemen şurası 8 oldu. Şurası 0 oldu. Şurası da 2 oldu. Bakalım hangisi daha küçükmüş? Arkadaşlar B seçeneğimiz daha yakınmış suya ama suyu bulamadık. 8. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Karışık kuru yemiş imalatı yapan Oğuz Kuru Yemişçilik ürünlerini 1,5 kilogramlık paketler halinde hazırlıyor. Oğuz Bey paketlerin son halini kontrol ederken bir paketin kütlesinin 1 tam binde 126 kilogram olduğunu fark ediyor. Bu paketi tamamlamak isteyen Oğuz Bey'in elinde kalan kuru yemişlerin kütlelerinin çözümlenmiş hali aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi buna göre Oğuz Bey bu kuru yemişlerden hangi ikisinin eksik olan pakete eklerse kuru yemiş paketini 1,5 kilograma tamamlamış olur. Şimdi son halini kontrol edip paketin kütlesi bu kadarmış.
O halde şimdi önce şuna bakalım arkadaşlar. 1,5 kilogramdan şöyle sıfırları da koyayım peşine. Virgülden sonraki sıfırlar bedava biliyorsunuz. 1,126'yı yerleştireyim. Benim önce ne kadara bir ihtiyacım var onu bulmam lazım. Şurası hemen 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 2 çıktı 7. 4'ten 1 çıktı 3. 0,374 kilograma ihtiyacım var. Şu kütleleri de hemen şuraya ondalık şekilde yazalım. Tam kısmı yok. 0 tam, onda birleri 1, yüzde birleri yok, binde birleri 2. Bakıyorum 0 tam, tamı yok. Onda birleri 1, yüzde birleri 2, binde birleri yok. Yine de yazdım. 3 basamaklı işlem yapmak daha kolay olacak virgülden sonra. Hemen tam kısmını yazdım. Onda birleri 2, yüzde birleri 7, binde birleri de 4. Hemen bakıyorum arkadaşlar. 0 tam, onda birleri 2, 7, 2 şeklinde işlemimi gerçekleştirdim. Artık bakacağım iş şu. Hangi ikisini toplarsam 374 edecek diye bakıyorum. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Şu iki arkadaş toplarsam 2 ile 2'yi topladım 4. Şurası 7. Şurası da 3. 0 tam 374 elde ediyorum. Hangi iki arkadaş bu? Leblebi ile bademi. Hemen Ceyhan'da işaretliyorum ve testimizi bitiriyorum. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar.